Değerli yatırımcılar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün 20 Nisan 2021 ve günlerden salı. Piyasalarda neler oluyor hep beraber yine bir konuşalım istedim. Genel gidişata baktığımızda piyasalardaki olumlu hava hala devam ediyor. Hafif düzeltme hareketleri var. Ekonomik takvim bakımından da öyle çok çok yoğun bir günde değiliz bugün. Sabah saatlerinde Almanya tarafından gelen üfe rakamları vardı. Beklentinin biraz üzerinde gelen verilerle karşılaştık. Bunun dışında çok kritik bir verimiz yok. Belki Amerika tarafından gelecek olan Redbook endeksi hafif bir hareketlenme yaratabilir ama hani birkaç istisna dışında da çok ciddi bir hareket yarattığı görülmüş değil kendisinin. O yüzden çok da ciddi bir hareket beklemiyoruz bugün için. Yani beklenmedik bir konuşma olmadığı sürece de bugün sakin, gayet yine rahat bir gün geçirebiliriz. Tabi bu demek değildir ki yatay hareket edeceğiz ya da sadece trendler dahilinde hareket edeceğiz. Şöyle bir bakalım şimdi nelerle karşılaşabiliriz gün içerisinde. Şimdi Euro dolar tarafına baktığımızda şöyle alalım ekranlarımıza. Evet, yukarı trend görünümünün devam ettiğini dün sizlerle paylaşmıştık. Şu bölgelerde kritik desteklerimiz vardı. Kırmızı çizgimiz gayet net bir destekti. Hareket devam ediyor. Hala yukarı yönde. 1.2023 seviyesinin üzerinde hareketin 20.54 ve 20.85'e kadar devam edebileceğini dün paylaşmıştık. 20.54'e ulaştık. Şu anda 20.85 ilk hedef konumunda olacaktır. Yani kısa vadeli düşünenler için artık 1.1993, bakın şu bölge yine kritik bir destek seviyesi olarak karşımıza geliyor. O yüzden oklarımızı hani bugün kısa vadeli trade edenler için artık buraya alabiliriz. 1.1993 seviyesini baz alarak. Tamam. Şu bölge kritik değerli dostlar. Bu bölgenin üzerinde yukarı harekete devam diyebiliriz. Eğer altına inersek aşağı doğru bir yine tepkinin başlaması mümkün olabilir. Ama bu düzeltmeye olmaya devam edecek. Biz sadece kısa vadeli düşünenler için bu çizgiyi attık. Ana trendimiz şu anda 1.1870 üzerinde yukarı olmaya devam ediyor. Bunu da lütfen unutmayalım. Hedefler olarak da 1.2085, 1.2115 ve 1.2146 bugün için kullanabileceğimiz noktalar. Olası geri çekilmelerde ise 1.1993 altında 1.1962, 1.1932 ve 1.1900 olacaktır.
Geldik sterlin dolar tarafına. Yine 4 saatlik grafikler yukarı hareketin devamını bize gösteriyor. 1.37.93 üzerinde hareketin devam edebileceğini sizlerle yine dün paylaşmıştık. Bu bölgenin üzerinde hareket 39.16'nın da üzerine çıkarak 39.77 hedefimize ve 1.40 hedefimize ulaşmayı başardı. 1.40 neden önemli? Çünkü bakın şuradaki tepe noktasını görüyorsunuz. Hatta şurada ikili bir tepemiz var 1.40 seviyesinde. Artık yukarı hareketin devamı için 1.40'ın ne tarafında olacağımız önemli olacak. Bunun üzerinde kalmayı başarırsa ne ala yukarı hareket devam diyebiliriz. Bu koşul zaten şu anda da yani tam sınırdayız. 1.39.97 seviyesindeyiz. 1.40'ın üzerine çıkarsak 1.40.38, 1.41 yine gün içindeki ilk hedefler olacak. Arkasından da eğer hareket devam ederse 1.41 üzerine 1.41.60 yine direnç olarak, günün son direnci olarak karşımıza gelebilir. Olası geri çekilmelerde ise özellikle bakın şöyle 1.40 seviyesi kırılamaz ise 1.39.16 ve 1.38.55'te yine gün içindeki kritik destek noktalarında olduğunu söyleyebiliriz. Altın tarafında hafif bir düzeltme var. Dün yine yukarı hareket devam etti. 1790 civarlarına doğru. Arkasından bir geri çekilme var. 1765'e kadarlık bir geri çekilme fena sayılmaz gene. Yani güzel bir kazanç bırakmış durumda. Satıcı olanlar için özellikle zirve noktasından bir geri çekilme beklentisi içindeyseniz bu hareketten de faydalanmış olabilirsiniz. Şu anda 1765 seviyesinin altına doğru bir hareket gözlersek, bakın şuradaki, şöyle yapalım. Şurada iki kere test etmiş olduğu bir bölge olduğunu da varsayarsak 1765 altında öncelikle şurada görmüş olduğunuz dip seviyemize 1759.65, arkasından da 1750 seviyesine doğru geri çekilmeler ve belki eğer 1750 de kırılırsa yine bakın şu bölgelerde ana destek olarak kullandığımız hareketli ortalamamıza, yani 1736'ya doğru da geri çekilme hareketinin devamı söz konusu olabilir. Peki yukarı hareketlerde nereye hedefleyeceğiz? 1781 ve 1790 ilk hedeflerimiz altın tarafına baktığımızda, ardından da eğer hareket devam ederse 1790 üzerinde 1796.88 burası da yine direnç olarak kullanacağımız ana bölge olacaktır. Dolar TL'ye bakıyoruz hızlı bir şekilde.
Evet, 8 seviyesini burada görüyoruz. 8 seviyesinin üzerinde yukarı hareket beklentisi içinde olmaya devam ediyoruz. Hareketli ortalamamız zaten artık 8 seviyesine kadar ulaştı. Dün 7.98'lerdeydi. Bugün tam olarak 8 seviyesine gelmiş bulunuyoruz. 8 seviyesi üzerinde 8.13, 8.15.40, 8.17.90 ve 8.20.30 seviyesi yine hedef konumunda olacaktır değerli dostlar. DAX, evet, 15.500 dünkü hedefimizdi. Zaten geçtiğimiz haftaki hedefimizdi ve buraya ulaşmıştık. Ardından bir geri çekilmeyle karşılaştık. 15.500 direnci kırılamadı. 15.390'a kadar geldik. Bugün için 15.312 ve 15.234 destekleri takip edilebilir. Ardından 15.156 yine takip edilebilecek olan destek olarak karşımızda. Olası yukarı hareketlerde ise 15.390 özellikle kırılamaz ise 15.468, 15.545 ve 15.625 yine hedef konumunda olacaktır değerli dostlar. Nasdaq tarafındayız şu anda. Nasdaq için söyleyebileceğimiz şey şu. Fark ettiyseniz yine 14.000 seviyesine geldik. 14.060 direncine ulaştık. Arkasından bir geri çekilme 13.828'de sonlandı ve tekrar boynunu yukarı bükmeye başladı. Ama bu asıl desteğimiz burası değildi. Asıl desteğimiz 13.750. O yüzden 13.750 üzerinde kaldığı sürece yeniden 14.000, 14.060 ve eğer hareket devam ederse 14.140 ile 14.220'ye doğru hareketler izleyebiliriz gün içerisinde. 13.750'nin altında ise 13.670, 13.590 seviyeleri, şuradaki iki tane destek seviyesi de karşımızda olacaktır. Evet, Borsa İstanbul'a bakıyoruz. Borsa İstanbul 1364 seviyesine doğru yaklaştı ve 1350 artık biliyorsunuz buradaki desteğimiz. 1350'nin altına doğru bir harekette karşılaşırsak 1312 ve 1250 hedefleri karşımıza çıkar. Geri çekilmeye devam eder. Yani şurada görmüş olduğunuz yatay bölge artık kırılmış olacak eğer ki 1350 seviyesinde aşağı geçerse. Bu durumda geri çekilmenin devamını az önce söylediğimiz gibi bekleyebiliriz. Ancak bu bölgeden bir yukarı tepkiyle karşılaşırsak 1437 olan direnç seviyesine, yani yatay bölgenin direncine, tepe noktasına gelir. Ardından da 1500 hedeflenebilir. Eğer tabii o dirençte kırılabilirse. O yüzden bu bölgeye dikkat etmekte fayda var. Bunu söyleyebiliriz. Ve arkadaşlar Ethereum ve Litecoin'e bakacağız. Burada da hareketi anlamaya çalışıyorduk. Bir ABCD hareketi mi olacak yoksa yukarı hareketin bir düzeltmesi yapıldığı yeniden bir yukarı tepki mi gerçekleşecek? Bunu incelemeye çalışıyoruz. Bakın ne demek istediğim aslında günlük grafiklerde daha iyi anlatabiliriz. Yani yapılan hareket, bakın şöyle anlatalım size. A, B ve C hareketi mi? Ve D hareketini tekrar şu bölgeye ya da AB eşittir CD yaparak şuraya doğru bir hareket mi bekleyeceğiz? Yoksa yine 4 saatlik grafiklerimize geri döneceğiz. Yoksa burada şu şekilde bir ABCD hareketi mi olacak? A, B, çok da güzel bir yerde sonlanmış aslında şu harekette. C eşittir D hareketiyle beraber şu bölge ya da AB eşittir CD olmak koşuluyla şu bölge hedef mi olacak? Bunu anlamaya çalışıyoruz. Şimdi iki ihtimalle değerlendirirsek olası yukarı hareketlerde 2280 seviyesinin üzerinde 2577 civarları ilk hedef olacak. Arkasından 2650 ve biraz daha orta vadede hedef olarak kullanacağımız bölgede işte şurası 2965 seviyesi olacak. Ya da bu bölge tekrar artık 2030 seviyesinin altına ineceğiz ve 1950 ve ardından da belki 1700 seviyelerine doğru 1720 bu civarlara kadar da AB eşittir CD hareketi yaparak bir geri çekilme yaşayacağız. Her iki senaryoyu da sizlerle paylaşalım ki hareketin ne yönünde olduğuna dair iki tarafta içinde bir fikriniz olsun ve bu doğrultuda yine karar vermenizi belki kolaylaştırabiliriz. Tamam mı? Bunları hem stop hem de take profit noktası olarak kullanabilirsiniz. LTC tarafına bakıyoruz. Çok güzel bir destekti artık. Bu desteği kırıp kıramayacağına bakacağız. Geçtiğimiz gün burayı test etmişti. Demiştik ki size hareketli ortalama değmeden bir dönüş yaptı. Ama bugün tam tersi, hem hareketli ortalama hem de geçtiğimiz günkü dip seviyesi, daha doğrusu hafta sonraki dip seviyesi test edilmiş durumda. 234 civarlarında. O yüzden 234 seviyesinin üzerinde kalmayı başarırsa 265, 281 ve 296 ilk hedeflerimiz olacak. Olası geri çekilmelerde ise 234 seviyesinin altında 218, 203 ve 187 seviyelerine doğru da geri çekilme izleyebiliriz. Peki, bugünlük benden bu kadar. Çok teşekkür ediyorum. Bol kazançlar diliyorum. Yarın tekrar görüşmek üzere. Yarın sabah tekrar buradayız. Hoşça kalın.